Usta, fotoğraflara bayılmışlar. Yaz kreasyonunu da biz çekiyoruz.
Oh be, sonunda iyi bir haber.
Masrafları çıktıktan sonra senin payına düşer.
Eyvallah, Allah bereket versin. Senin de eline sağlık, duydum vukuatını.
E işte bir şeyler yapmaya çalıştım yani.
Zaten başka dükkanda olman hoşuma gitmemişti.
Beraber battık, beraber çıkacağız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Orası.
Abi abla be. Bu annem hep babamı kesiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Yazık. Boynu böyle kalacak.
Ne gülüyorsunuz be kıkır kıkır?
Hamiyet abla bir şey dedi de ona gülüyoruz.
Ya ya.
İyi bilelim de. Hamiyet sen şey çorbayı ısıttın mı?
Isıttım Sinem Hanım. Şurada.
İyi tamam hadi bakalım. Sen de fazla geç kalma. Uyut olur mu?
Tamam Sinem Hanım.
Amma süslendim be.
Allah sana ne süslenirim süslenmem. Allah Allah. Sana bu düş tasası. Hadi niye yatırmıyorsun hala? Hadi yesene sen sütünü, kekini, kurabiyeni. Hadi anneciğim hadi. Hadi ben çorba götüreceğim hadi. Ne bakıyorsunuz? Bıyık altından gülmeler falan. Yemin ediyorum alırım ikinizi de ayağımın altına.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar hanım teyzeciğim.
Siz şu karşıdakinin arkadaşısınız galiba. Ay duydunuz mu? Ameliyat olmuş garibim. Ah ah apantisi patlamış zavallının.
E, evet.
Baksan taş gibi de delikanlı.
Evet öyle oldu abi.
Ameliyat dediğin kolay mı kızım? Ortada bir sürü kasap doktor var. Ah maazallah bir de masada kalsaydı çocuk.
Olur mu öyle şey canım? Allah Allah, masada kalmak o kadar kolay mı? Onun ameliyatını ben yaptım. Ayrıca o benim arkadaşım değil, kocam.
Aa, o senin kocan mı? Evet. Ee nasıl oluyor bu yani?
Şöyle oluyor, ben sana anlatayım. Sen muhtemelen bunu en yakın zamanda bütün mahalle sakinlerine zaten yetiştirirsin. Bence de en doğrusunu yaparsın. Hemen anlat, çekinme. Çünkü ben bu eve çok sık girip çıkacağım ya. Hani yanlış anlaşılmaya şey olmasın. Anladın mı? Hadi selametle.
Doktor kızım.
Efendim teyzeciğim.
Bu ara varislerim bu soğuklarda bir azdı. Bir ara göstersem sana.
Hay Allah, tamam olur gösterirsin. Yani benim de branşım değil ama bakarız bir yoluna.
Senin alanın ne kızım?
Teyze adam öldü acından. Vallahi öldü. Ben şey yapayım bakarız. Tamam hadi selametle.
Bunu yutunca böyle mavi toplarda yürüyeceğim ya. Ha, kap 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 kap. Hemşire Margot, bu akşam hasta bakıcım siz misiniz acaba?
Evet, ben bakacağım.
Vallahi mı?
Öyle çünkü daha yeni ameliyat oldun, hala komplikasyon riskin var, yalnız kalmaman lazım.
Evet var. Bu gece son gecem olabilir. Ölebilirim Sinem.
<laughs> Ya ayrıca dikişlerin patlamaması lazım tekrar lütfen.
Sen dikersin yine.
Üf, saçma sapan konuşma. Zevzek. Ayrıca kötü bir haberim var benim sana.
Ne oldu?
Annem Amerika'ya gidiyor. Bir şey söylemeyecek misin ya?
Benim kötü bir haberim var dedin.
Ya Ali dalga geçme ne olur. Bir kere de dalga geçme ya.
Şş, tamam tamam gel gel buraya. Gel gel gel, gel doktor gel.
Birbirimize girdik geçen gün. Benim yüzümden gidiyor galiba.
Kötü olmuş tabii. Yani ayrılmak var ayrılmak var. Keşke kavga etmeden ayrılsaydınız. Demek ki artık benim sana daha iyi bakmam gerekiyor. Hem annen hem baban olacağım. Öyle mi?
Öyle mi?
Öyle tabii. Gel. Yani çünkü kız çocukları annesini özler. Anneni özlediğinde de bana sarılabilirsin. Sarılırsan da burada daha çok kalırsın. Çok güzel olur o yani.
Ya sen ne çeşit bir hastasın? Ben sana ya daha yeni apandisini aldım. Ne, ne, sen neyin derdindesin ya? Hayret bir şeysin ha.
Ah, sana hasta. Nereye?
Yatağını yapacağım. Sen aşağıda yatacaksın, ben burada yatacağım. Var mı itirazın?
Dok olabilir mi doktor? Doktor çok üşüyorum. Apandisimi aldılar doktor. Üç günlük. Doktor. Çok üşüyorum. Ay şansım.
Alo Hamiyet. Rahat uyudu mu Ece? İyi iyi. İyi kuzum, tamam, bir şey olursa haber verirsin. Ben buradayım, bakıyorum arada camda. Tamam.
İyi geceler. Filmi izle sonra.
Ulan hayatım sana nikah şahitliği yapmakla geçti.
Bana bak, Bülent'le aynı deftere imza atıyorsun ha. Ağzını hayra aç.
Hayırlı bir şey yok ya. Sen açtın böylece oldu işte. Sıkıntı yok yani. Ben atarım imzayı.
Vallahi kocam çok öngörülüdür, ayıptır söylemesi. Hep de tutar.
Ne oldu, uyuyamadın mı?
Kalktın mı sen?
Ağladın mı sen?
Yok ya, öyle işte görünce şey yaptım. Etkilendim.
Ne oldu? Mutlu günlerimiz aklına geldi. Üzüldün, ağladın işte. Özledin. Ne var, niye yalan söylüyorsun?
Sonra o mutluluk nasıl bozuldu o geldi aklıma. Yaptıkların geldi. Başımıza gelenler geldi. Neyse ya. Biz hala o günlerdeki gibi olabilirdik ya.
Ben bir şey yapmadım ki. Yine olabiliriz.
Çok erken Ali, daha çok erken. Ben gidiyorum.
Ama imkansız değil yani.
Ben eve gidiyorum. Sen bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Sinem, bir şey söyleyeceğim. Ben burada beklerim seni. Olmaz demedin, imkansız demedim. Yemin ediyorum burada beklerim, taş olurum. Sabrıma şaşırırsın, heykelimi yaparlar bekleyen adam diye.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.